Merhaba arkadaşlar. Bugün Toka Life World oynayacağız. Şu an ben hilesiz yükledim. Happy Mod'u açamadım nedense. Girelim, evimizi yapalım ilk önce. Bu arada ben yeni yükledim. Sesim geliyorsa inşallah. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi ben bunları ne yapayım? Burayı lavabo yapacağım ilk önce. Şöyle yapalım. Lavabo malzemeleri. Ben her zaman bunu böyle koyuyorum. Hiç böyle koymadım. Aa, çok güzel bir fikir var aklımda. Şuraya da tuvaleti koyalım. <clears throat> Bir dakika. Okeydir. Tamam, buradayız. Aa, ters tuttum kalemi. Heh, tamam. Şunu şöyle ıslakmış gibi sanki. Ya da şöyle yapayım. Tamam. Aa, tuvalet peçetesi. Bir dakika, ben şunu düzelteyim arkadaşlar. Ay, gıcık mısın sen de? Neyse. Geç üstte. Heh, tamam. Şu şampuanları. Bebek şeyi. Bebek şeyi ne alaka? Bu vücut için diş macunu. Evde tek kişi olduğu için zaten öyle çok şeye gerek yok. Burayı ne odası yapsam? Şu. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle. Ben bir kere şöyle yapıyorlardı izlediğimde. Böyle sanki çok değişik bir şey yapıyorlardı. Ay, nerede? <clears throat> Bu benim ikinci sesimle videom herhalde ya da bir. Pardon. Hadi. Açım, attım. Tamam. Şunu ben bir atmak istiyorum kenara bir yere. Arkadaşlar şu. Tamam, şimdi şuraya yelekleri falan asmaya şundan koyacağım. Yelek falan derken ya da bunu koymayayım. Çok alakasız oldu. Arkadaşlar ilk defa perde geldi. Sizce güzel mi bu perde? Bu ses çok hoşuma gidiyor ya.
Tamam. Şunu koymak istiyorum. Öf, bir dakika basamıyorum. Elimle devam edeyim. Arkadaşlar ben... Ay pardon. Şunu çok seviyorum. Çok tatlı. Şu şurada saat. Bu arada siz de benim evimi yapabilirsiniz ama biraz daha bir şeyleri değiştirin. Şöyle koyayım. Şunu biraz alta. Poster koymak istiyorum. Şöyle. Kare, üçgen, yuvarlak falan. Aa dur, ortaya şeyi koyacağım. Şu masayı koyacağım. Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Yok ya da masayı. Burası mutfak olacak. Tamam. Tamamdır. Şimdi geçelim. Burası da benim odam işte. En sevdiğim. Arkadaşlar ben kaydı kapatmadan şu şeyi de koymuşum. Neyse artık. Şunu mu koysam yok şunu mu? Şunu koyacağım ya, bu çok tatlı. Ortaya kalpli mi? Hangisi daha güzel? Şunu koyacağım. Öcül. Sen çevirmemiş. Dursun. Çalışma alanı şöyle yapacağım. Bu arada ben belki <clears throat> para da yatırabilirim oyuna ya da hileli yüklerim. Ama yükleyemiyorum de. Arkadaşlar sesim çok kötü geliyorsa çok özür dilerim. Sesini kıstım değil mi? Evet kısmışım. Ama ben şeyi koymayı unutuyordum az kalsın. Bu kıyafet şeyinden koyacağım. Bir tane de şundan koyacağım. Şeyi kapatayım. Mutfağımıza geçelim. Mutfak bir farklılık olarak şunu kullanacağım. Bunu kullanmayı unutuyordum. Bu çok tatlı. Geçelim. Şunu şöyle koyacağım. Dolaplar iki tane. Aa, iki tane olmuyormuş. Neyse. Tek kişi yaşadığı için zaten bir tane. Şöyle koyayım. Aa, arkadaşları var bir değil mi? Şöyle koyayım. Bir tane best friend var. Timo. Arkadaşlar karakterimi göstereceğim.
İşte bu. Şunu. Şu an kıyafetler olarak bunları aldım. Tamam. Bakın işte köpüşüm benim. Tatlı köpüşüm. Bunu çıkartmayı atmayı unutmuşum. Arkadaşlar attım, devam ki. Ben bunun şapkasına aşığım resmen. Bir dakika şu şapkayı koyayım. Tamam. Ben birazcık sessiz olacağım. Tamamdır. Bu köpeğin yatağına yer bulamadım. Çünkü şöyle. Arkadaşlar reklam arası. Kanalıma abone olun. Dikkat dikkat. Kanalıma abone olun. Tamamdır. Reklamlarımız bitti. Şimdi eşyaları bulalım. Aa, dur elime kutular alayım. Kutuları doldurayım. <clears throat> Şu kutuyu mu alsam? Şu kutuyu alacağım. Bir tane de. Aa, şu kutuyu şöyle koyayım. Kalemlik. Tamam. Geçin. Buraları sizi bekletmeyeceğim. Aa, bekle. <laughs> Zor oldum. Nereye gitsek? Şuraya geçelim. Burada kıyafetler alacağım. Almayı unuttuğum şeyler var. Biraz balım. <clears throat> Bağıramıyorum, balkondayım şu an. Gel şuraya kızım. Bu arada şu saçımı kullansaydım, bir dakika. Aa, ilk önce kıyafet yapalım. Bu ne be? Şöyle yapacağım. Tamam, şöyle crop tasarlamak istiyorum. Bu kadar. Bunu deneyeyim. Bu mu güzel acaba? Bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Şunu da giysem. Ha, bu çok güzel oldu da şunu etekle nasıl olur? Yok, olmuyor etekle falan. Çorap. Ayakkabı. Bunu kullanmayacağım. Bunu mu kullansam? Bakayım. Bunlar güzel değil. Şundan takacağım. Çanta bu güzel miymiş? Bu çok güzel. Bunu yapacağım. Bir tane de şöyle düz gecelik gibi bir şey yapmak istiyorum. Düz tişört.
Aa. Dur, bir şey deneyeceğim şu an. Böyle pantolon gibi gözükmüyormuş. Belli ediyor. Bu evde böyle bir şeyler izlemek için arkadaşlarla. Bu ev için. Şöyle terlik. Ay biraz sessiz kaldım. Bir dakika. <clears throat> Tamamdır. Açık mı video? Bir dakika. Açık mı? Bak bu çok güzelmiş. Bu çok güzel. Şöyle de etekle. Aa, bu şöyle falan olmalıydı. Bu böyle tamam. <laughs> Anlamam biraz uzun sürdü. Bu siyah hiç beğenmedim. Kim giyer ki bunu be? Bir tane de çocuk için tasarlamak istiyorum. Şunu bitirebilirsem. Bu bileziği hiç <laughs> çıkarmıyorum farkındaysanız. Bir dakika. Şu bileziği. Şu. Biraz abartıyorum ama boyamayı da. <clears throat> Tamam. Şimdi bir tane de çocuk için dediğim gibi. Aa, bu çok tatlı. Şuna şöyle deneyeceğim. Bu arada ben bu güncellemeyi görmemiştim, hatırlamıyorum. Ha tamam, aklıma geldi. Etek giydireceğim kızıma. Benim aşk kokuşku kızım. Şöyle bir de crop giydireyim. Oh my god, inanmıyorum. Benimle evlenir misin? <laughs> Siyah şöyle takım olsun. Çorap. Bir şey diyeceğim. Büyüklerin terliği mükemmeldi. Bu terlik niye çok çirkin? Niye bu çok çirkin ya? Aa, çok güzel. Yuh araba sende be. Allah'ım yarabbim. <gasps> Bununla ilgili bir video geldi aklıma. Arkadaşlar ben şöyle kapanışı yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer ki videomu abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Tamam. Aa, bir dakika, bu emoji değişmiş lan. Unutmuyorsunuz. Tamam mı? Yoksa siz böyle olursunuz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar.